Bakanı da söylüyor, biz de dün haberimizde aktarmıştık. Konya biliyorsunuz vaka artışının gerçekten ciddi olduğu yerlerden bir tanesi, illerimizden bir tanesi. Konya'da Büyükşehir Belediyesi bu nedenle, yani vaka sayısı artınca ilginç ama etkili bir yönteme başvurdu. Otobüs duraklarına kameralı sistem kuruldu. Sonra da maske ve mesafe kuralına uymayanlar ekranlardan canlı yayınla uyarıldı. O yayınlardan birini de Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay yaptı. Karşılarında belediye başkanını görenler önce şaşırsa da uyarılarına kulak verdi.
Aman dikkat edelim. Maskeni kaldır yalnız bak, burnunu da kapatsın. Aman dikkat et.
Duraktakiler önce ses duydu, neye uğradığını şaşırdı.
Size söylüyorum, gel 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 sen. Niye maskesiz geziyorsun?
Sonra da canlı yayında belediye başkanını karşılarında gördü. Uğur İbrahim Altay kurallara uymayanları böyle uyardı.
Maskeniz var mı? Az biraz öne gelirseniz görebilirim sizi.
Uygulamanın adı Başkan Uyarıyor. Konya Büyükşehir Belediyesi vaka sayısı artınca bir ilke imza attı.
Merhaba, nasılsınız? İyiyiz. Maske kontrolü yapıyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da sürpriz yaparak bir otobüs durağına kurulan sistemle Konyalılara ulaştı.
Nasılsınız? Maskeniz var herhalde değil mi? Aman.
Maske ve sosyal mesafeye karşı uyardı.
Maskeye uyuyorsunuz değil mi? Maske takmayan bir hanımefendi buldum. Maskenizi niye takmıyorsunuz? Aman aman, çenede değil bak, maskeyi ağzımızı ve burnumuzu kapatacak şekilde takalım.
Ekranda başkanı görüp sesini duyanlar önce inanamadı.
Abla merhaba, nereye gittin?
Ancak uygulama işe yaradı.
Niye maskesiz geziyorsun? Taktın ama ben söyleyince taktım bak, maskesiz dolaşmıyoruz.
Pandemiye karşı başlatılan canlı takip uygulaması Konya'nın diğer noktalarında da yaygınlaştırılacak.
Gel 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 sen. Niye maskesiz geziyorsun?